Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mini futbol oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şutu çektim, direkt gol attım arkadaşlar. Ne yaptım ya? Direkt gol attım. Şu anda düşman takımda top alırım. Hop. Hop. Kaleci. Ve bir gol daha attım. Kaleciden son anda kaçtı. Yine top düşman takımda. Ben aldım. Hop. Hop. Kay. Kaleci. Hop. Faul. Şu anda hadi. Hadi. Ay. Ve kaleci. Kalecimizden muhteşem kurtarış geldi arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, şutu çekiyorum. Çektim. Gelmedi. Şu anda arkadaşlar alıyorum topu. Alıyorum topu. Aldım. Şut ve kaleci. Bu kaleci ne sağlam çıktı. Ve maç bitti arkadaşlar. 2-0 yendik. Abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın.